Zorkun Yaylası'ndan me- merhaba arkadaşlar yeniden. Biz bugün Zorkun Yayla Çarşısı'ndayız. Size doğayı, çarşıyı tanıtmak istiyorum. Burada eski dönemlerden kalan manavlar, bakkallar ve kasaplar var. Bir de fırınları da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi size çarşıyı gezdirmek için yola çık- çıkıyoruz. İlk önce burada bir ekmekçiyi göstermek istiyorum. Burası Zorkun Fırını arkadaşlar. Ben buradan hep ekmek almaya gidiyorum sabahleyin. Burada eski dönemleri de hatırlayabilirsiniz. Burada bir manav var. Osmaniye fırını var bir de. Burada da ekmek satılıyor ama ben buradan almıyorum genellikle arkadaşlar. Burada da Tavacı Servet diye bir e, kasap var arkadaşlar. Şimdi arkalara doğru yürümeye başlıyoruz. Etrafta göstereyim size. Şöyle. Kebapçı var. Kebap yapıyorlar. Burada kuru yemişler var arkadaşlar. Kamerayı şöyle çevireyim. İsterseniz yakından bakalım. Burada bir sürü fındık var, fıstık var, kuru yemişler var. Şimdi taze tatlı almaya gidiyoruz arkadaşlar. Burada nefis bir tatlıcı var. Nefis nefis tatlılar var burada bir sürü arkadaşlar. Burada amca tatlı yapıyor. Gördüğünüz gibi. Hoş geldiniz. Burada, bunlar pişmiş hali arkadaşlar. Tatlıların. Başka tatlılar da var. Baklavalar var.
Kıyafetçi var.
Burada bir kıyafetçi var. Şalvar satılıyor. E- etek satılıyor. Elbise satılıyor. Burada da Zorkun lokantası var. Kebap yapılıyor burada. Arkadaşlar şurada sağlık kabini var. Burada yaralanan insanları tedavi ediyorlar. Burada da Son Kasap diye bir kasap var. Zorkun Kebap. Burası biraz ilkel ama çok eğlenceli bir yer arkadaşlar. Şimdi size doğayı göster- gösteriyorum. Bakın şu tepede dağ var bir tane. Orman var orada bir sürü. Burada biraz vahşi hayvanlar yaşar arkadaşlar. Buranın hayvanları yırtıcı çünkü. Ayı da yaşıyormuş. Dedem bana söyledi. Ben de hatırlatmak istedim. Mesela şurada bir tane oyuncakçı var arkadaşlar. Gidip bir yakından bakalım neler satılıyormuş.
Burada çıngıraklı tekerlekler satılıyor. Prizler satılıyor. Eski tip oyuncaklar satılıyor arkadaşlar. Burada taraklar var. Taraklar satılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi başka yerleri de görmeye gidiyoruz arkadaşlar. Burada bir yine kıyafetçi var. Arkalara doğru gidiyoruz şimdi. Bu yol aşağı kadar iniyor arkadaşlar. Ve insanlar buradan alışveriş yapabiliyorlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdilik kamerayı kapatıyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.